Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Şimdi soruyu çözmeden önce bir bilgi verelim. Arkadaşlar, din ve mezhep adları ile bunların mensupları özel addır arkadaşlar. Özel addır. Özel adlar her zaman her yerde büyük harfle başlar. Örnek, Müslümanlık din adı, Müslümanlık din adı. Gördüğünüz gibi büyük yazdık. Mensubuna ne diyoruz? Müslüman diyoruz. Gördüğünüz gibi onu da büyük harfle yazdık. Çünkü özel ad. Şimdi sorumuza bakalım. Pozitif bilimlerle ilgili çoğu gelişmede İslam bilginlerinin katkısı olduğunu görmezden gelemeyiz. İslam, İslamiyet, din, özel ad, büyük harfle doğru. Orta Çağ'da Hristiyanlık kilisenin çıkarları için kullanılan bir araç haline gelmiştir. Şimdi şuraya bir bakalım. Arkadaşlar Hristiyanlık özel addır. Hristiyan da şöyle yazılır, aynen buradaki gibi. Hristiyanlık gelenek yapım eki olduğu için biz bunu ayırmadık. Bu böyle doğru. Arkadaşlar dönemler, devirler ve çağlar özel addır, büyük harfle yazılır. Bir örnek verelim. Mesela diyelim ki yontma taş devri. Yontma taş devri dedik. Büyük yazdık. Gelen ek bakalım. Yapım eki çokluk eki değilse ki bu ek değil. Kesme işaretiyle ayrılır. Burada bir doğru yazım var. Şuraya bakalım. Orta çağ da özel addır. Çünkü çağ adı. Gelenekte yapım çokluk değil kesmeyle ayırmış. Yani burada da bir sıkıntı yok. Türkler, ler çokluk eki özel ada gelince ayrılmaz biliyorsunuz. 10. yüzyıldan, yüzyıl böyle kısaltılır. Burada da problem yok. 10. yüzyıldan önce şamanizm inanışına bağlı olan toplumlar arasında yer alıyormuş. Arkadaşlar şamanizm bir inanış, yani din olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla nedir? Özel addır. Mesela buna inanmış kişiye şamanist deriz. Şamanist de özel addır. Onu da büyük yazacağız. D'ye gelelim. Yani burada da bir problem yok. D'ye gelelim. Osmanlı Avrupa'da zor durumda kalan Yahudi topluluklara birçok kez yardım etmiştir. Arkadaşlar Yahudilik bir din. Bu dinin mensubu olan kişiye de Yahudi denir. Özel addır. Büyük yazdık. Burada da problem yok. 8. asırdan itibaren Budizmi benimseyen bazı Türk boyları et yemeyi bırakmışlardır. Arkadaşlar Budizm'de bir inanış yani din kabul ediliyor. Dolayısıyla bunu da nasıl yazacağız? Büyük. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki değilse ki değil, kesmeyle ayıracağız. Benim yazdığım gibi yazılması gerekiyor. Dolayısıyla E seçeneğinde bir yazım yanlışı yapılmış. Cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.